İnsan enerjisi frekans frekans, korku frekansı başka, öğrenme frekansı başka, büyüme alanı frekansı. Yani insanın frekansı değiştikçe algısı da değişiyor. Bu korkudan çıkmanın yolu öğrenmek. Ee, ve kesinlikle duygularımızı kontrol etmeyeceğiz. Duyguları kontrol etmek, bastırmak demek daha sonra daha daha kötü bir şekilde ortaya çıkması anlamına geliyor.
Krizi fırsata çevirmek için, duygusal zeka ve öz farkındalık için şu andaki süreçte yapabileceğimiz çalışmalar neler olur hocam?
Çoğu insan hala direniyor. Bu krizi kabullenmekten, değişmekten, bundan ders alanlar bundan başarıyla çıkacaklar. Ders alamayanlar bence daha da kötü durumda olacaklar. Senin yapman gereken şey şu anda gereksiz tüketim yaptığın paranın yüzde onunu şu anda Türkiye'nin daha iyi hale gelmesi için belli kurumlara yardımcı olmak.
Bu bizim final sınavımız mı? Yani başaranlar geçecek, başaramayanlar kalacak.
İnsanın hayatta en büyük sermayesi kazanmış oldukları dostluklardır bence. En büyük para değildir, arkadaşlıktır.
Şimdi bir e, ekrana bir görüntümüz gelecek sevgili dostlar. E, hocam iki tane daha sorumuz var.
Çok popüler bir şey çünkü şu anda her, herkes, herkes dolaşıyor bu, her yer dolaşıyor.
Ben size
Şimdi ben bunu yorumlamak istiyorum. Şu anda bütün LinkedIn'de bu var. Bakın şimdi burada ben de şey yapayım. İzin verin, oradan okuyamıyorum. O gözlem o kadar iyi değil. Ben de burada açacağım. Şimdi bakın. Bunu yorumlayacağım. Şimdi buraya baktığınız zaman aslında duygusal zekayı herhalde burada çok güzel anlatacağım ben size. Bakın şimdi bu ne diyor? E, Üç tane alan var. Korku alanı, öğrenme alanı ve büyüme alanı. Tamam. Şimdi korku alanı şu anda çoğu e, insanın bulunduğu alan. Nedir? Hangi alan bu? Sadece kendi ihtiyaçlarına odaklanıyor. Tamam. Sürekli korku ve öfke yaşıyor. Tamam. Çok çabuk tepki veriyor. Çok çabuk şikayet ediyor. Çok çabuk suçluyor. E, ve aldığı haberlerin hepsine inanıyor. Tamam. Şimdi bu korku frekansı. Biliyorsun insan enerjisi frekans frekanstır. Yani bugün insanların bilinç altını burada Reyhan da izliyor. Keşke olsa bugün yani Reyhan, Reyhan da olsaydı daha iyi açıklar esasında. Bu frekanslar olduğu için e, insanın belli korku frekansı başka, öğrenme frekansı başka, büyüme alanı frekansı. Yani insanın frekansı değiştikçe algısı da değişiyor. Şimdi bu korkudan çıkmanın yolu öğrenmek. Öğrenmenin esasında bir, bu krizi kabul etmek. Bu krizden hiçbirimiz kaçamayız. Yeryüzünde yaşayan her insan bu krizden payını alacak. Tamam, bu çok önemli bir şey. Birinci bunu kabul edeceğiz. İkinci neyi kabul edeceğiz? Ee, önemli şey. Biz bu krizden ne öğrenebiliriz kendimiz hakkında? Ee, ona, ona bakacağız. Ee, ve kesinlikle duygularımızı kontrol etmeyeceğiz burada. Yani burada yaşamış olduğumuz duyguları kontrol etmemeye çalışacağız. Duyguları kontrol etmek, bastırmak demek daha sonra daha daha kötü bir şekilde ortaya çıkması anlamına geliyor. Bana zarar veren şeyleri tüketmeyeceğim. Değil mi? Şu an dediğim gibi şunun farkına vardım ben. Gereğinden fazla alışveriş yapıyormuşum, gereğinden fazla yiyip içiyormuşum, gereğinden fazla e, sosyalleşiyormuşum. Onun farkına vardım. E, duygularımın daha çok farkına varabiliyorum. E, Durumun farkındayım ve bu şekilde daha bilinçli olarak davranıp çevremdeki insanlara zarar vermemeye çalışıyorum. Bir haberi WhatsApp'tan başkasına göndermeden önce bunun sorumluluğunu alıp bu vermiş olduğum WhatsApp'taki haber o insanın hayatını daha mı iyi hale getirecek, daha mı kötü hale getirecek? O kadar sorumsuz davranıyor ki insanlar ona gelen bir haberi daha okumadan on tane WhatsApp grubuna gönderiyor. Tamam. Niye gönderiyorsun? Yani o, o göndermiş olduğun haberi gönderdiğin insanın hayatını daha kötü hale getirecekse niye yapıyorum bunu ben? Değil mi? Niye yapıyorum? Şunun için yapıyorum. Ya ben korkuyorum, o da korksun. Yani senin hissettiğin onu hissetmesini istiyorsun. Tamamen dediğim gibi bencil bir duygu. Tamam. Sabırlı olmamız lazım. Çok önemli bir şey. Sabırlı olmamız lazım. Bir şu var. Elimizden geleni en iyisini yapmak. Şimdi ben şimdi kendime bakıyorum. Dedim kendime ne yapıyorum? İşte mesela oğlum şu anda siber maske yapan Tree diye bir firma var. Daha önce orada çalışmıştı. Onlar e, aldıkları bağışlarla siper maske yapıyorlar ve bunlar hastanelere ücretsiz olarak veriliyor. Yani parayı büyük şirketler veriyor. Onlar üç D printerlarla bu maskeyi üretiyorlar ve bunlar ücretsiz olarak da hastaneye veriyor. Oğlum bütün bunun koordinasyonu on iki saat yapıyor. Hiç ücret almıyor mesela. Ama çok iyi hissediyor. Yani ama birisi para verse bu kadar iyi çalışmaz. Eşim mesela bağış yapıyor. Seviyor. Herkese bağış yapıyor. Önüne gelene bağış yapıyor eşim. Tamam. E ben bağış yapıyorum ama benim daha çok mutlu olduğum şey şu anda insanlara dokunaraktan onların bu krizden benim gibi sakin ve hatta daha donanımlı çıkmalarını sağlamak. Yani benim, çünkü ben hani vardı ya insana e, balık tutmayı öğretmek, balığı vermekten çok iyi diye bir şey vardır. Yani sonuç olarak biz insanlara ben balık tutmasını öğretmeye çalışıyorum, balığı vermek yerine. Şu anda bu krizde onu öğretmeye çalışıyorum. E, yenilik, sonra da en son büyüme alanı. Büyüme alanı ne geliyor esasında? Yeni değişikliklere adapte olmak, başkaları takdir etmek, yargılamak yerine teşekkür etmek. E ondan sonra daha çok huzurlu bir ruh hali taşımak, yani anda kalmak gibi. Bu da bizim büyüme alanımız. O yüzden bence e, burada bizi takip eden insanlar şuna baksınlar. Hangi e, hangi daire içindeler şu anda? Korkuda mı, öğrenmede mi? Eğer hala korkudaysa demek bir önce öğrenmeye geçmeleri lazım. Öğrenmede ise de biraz büyüme alanına geçmesi lazım. Yani bu esasında bence herkes bunun resmini çeksin veya bunu belki daha sonra koyarsınız belki YouTube kanalında falan. Ben insanlar bunu alsınlar ve kendi gelişimlerini bu, e, bu daire üzerinden bence çok güzel yapabilirler.
Şimdi e, ben çok sevdim bir kere bu e, tabloyu da çok sevdim. Anlattıklarınızı da çok sevdim. Çok e, doğru e, şeyler gerçekten. Peki e, öğrenme alanındaysak artık büyüme alanına geçeceğiz. Korku alanındaysak öğrenme alanına geçeceğiz. Kendimizi geliştirmek için bir adım atmamız gerekiyor. Peki bu süreçte e, biraz bu sürecin bize verdiklerini, yani krizi fırsata çevirmek için, örnek veriyorum, öz farkındalığımızı arttırmak için şu anda evde neler yapabiliriz? Aynı zamanda duygusal zeka için de aynı soruyu soracağım. Hatta ikisini harmanlayalım. Duygusal zeka ve öz farkındalık için şu andaki süreçte yapabileceğimiz çalışmalar neler olurdu?
Şimdi bakın bu, yani bunun tek bir cevabı yok çünkü herkes burada farklı, her insan farklı olduğu için mesela eşim mesela her gün inan, hiç yemek yapmazdı.
İnanılmaz yani şu an Türkiye'nin en iyi restoranı rekabet edecek seviyede yemek yapıyor. YouTube'da öğreniyor, akşam bize yemeği yapıyor. O mesela onu yapıyor mesela. Yani daha önce yapmadığı bir şey. E ben daha önce bu kadar teknoloji kullanmıyordum. Dün akşam tek başıma video, kendi videomu çektim yani tek başıma. Hayatta hiç hayatta teknolojide hiç e, teknoloji çalışıyorum. Teknoloji çok fazla kullanan bir insan değilim. E, bu Zoom'ları falan e, bu on beş gün içinde daha çok kullanmaya başladık. Yani ben sonuç olarak bilgimi farklı kanallardan, e, sosyal medya üzerinden, LinkedIn üzerinden paylaşır hale geldim. E, onun dışında ne farkındalığım var? Yani kendim esasında bakıyorum yani. Demek ki diyorum birçok şey olmadan da ben yaşayabilirmişim. Şuna bakıyorsunuz yani. Siz evde kendiniz bir şort ve tişörtle dolaşıyorsunuz değil mi? Peki o zaman biz kimin için giyiniyoruz baktığınız zaman? Ya kimin için makyaj yapıyoruz? Kendimiz için olmadığı kesin. Demek ki biz ne kadar başka insanlar için para harcıyormuşuz. Ne kadar başka insanlar odaklı yaşıyormuşuz. Kendimizi fazla düşünmeden, kendimizin ne olduğunu farkına, öz farkındalık burada başlıyor. Ben kendim için mi yaşıyormuşum? Yoksa başkaları için mi yaşıyormuşum? Ben bunu sadece bunu her insan düşünmesi yeter bence. Daha daha ne öğrensin?
Bu öz farkındalık, e, evet doğru söylüyorsunuz. Ben de şimdi size anlatırken kendimi değerlendiriyorum. Makyajı kimin için yapıyoruz? Topuklu ayakkabıyı kimin için giyiyoruz? Evet, başkaları için giyiyoruz.
Ya
Artık her şey normale döndüğü zaman biz gerçekten birbirimize daha sevgiyle sarılan, daha anlayışlı, bu kadar birbirimizi özlemişken, e, daha sınırları geniş, daha sevgi dolu bir toplum mu olacağız? Yoksa artık buradaki hani tahammül sınırlarımızın e, tavanlara vurması sebebiyle birbirimize karşı daha tahammülsüz, daha acımasız mı olacağız? Sizce bunun sonrası bize neyi getirecek duygu olarak?
ben bu, buna yani toplum adına cevap vermem çok zor. Çoğu insan hala direniyor. Bu krizi kabullenmekten, değişmekten sıkılıyorum. Hala bir insan ben çok evde sıkılıyorum diyorsa o hiçbir ders almamıştır bu konuda. Tamam. Bak insan hala kendisine kendisine odaklanmışsa, hala kendisine odaklı yaşıyorsa yine bu krizden sonra hiçbir ders almamıştır bana göre. Anlıyor musun istedim? Yani bu bizim esasında kendi farkındalığımızla ilgili. Toplum olaraktan herkes aynı davranışı göstermeyecek. E, bundan ders alanlar bundan başarıyla çıkacaklar. Ders alamayanlar bence daha da kötü durumda olacaklar. Yani şu olacak. Bundan ders alanlar onların daha iyi hale getirecekler krizden sonra şirket, şirket olarak da birey olaraktan da bence. E, fakat bundan ders alamayanlar ben çok daha yalnız bir dünyaya dönecekler. Çünkü
Hocam bu bizim final sınavımız mı? Yani başaranlar geçecek, başaramayanlar kalacak mı?
bakın insanlara şapur şupur öpen, e, sarılan fakat sizden nefret eden bir sürü insan var yeryüzünde. Sizi sevmez ama öper, sevmez ama sarılır, sevmez ama takdir eder. Bir sürü insan var. Bu tip insanlardan kurtulacaksınız. Yani bu tip insanlar bunları yapamadığı için o sahte maskelerini çok fazla uygulayacak alanları olmayacak bence.
Daha gerçek.
Olsun, ben mutlu oldum. Mutlu oldum ben. Hani, e, buradan bir ders çıkaranların, e, iyi bir şekilde devam edip ders çıkartmayanların sınıfta kalacağını duymak güzel. Ders çıkartacağız arkadaşlar. Kendi kendimizi dinliyoruz.
Herkes kendisi baksın, işte koy, yani herkes kendisine ders çıkarsın.
Peki
Yani sonuçta şu anda her akşam on tane Özgür Bolat var mesela, muhteşem bir eğitmen. Her akşam e, bir konuda konuşuyor mesela. E, yani Türkiye'nin şu anda e, birçok eğitmeni bedava. Udemy'de bir sürü bedava eğitim var şu anda. Yani her taraf eğitim akıyor. Yani bu kadar bilginin olduğu bir yerde insan hala oturup haber seyrediyorsa kendi geliştirmek yüzünden yapacağım bir şey yok o insanın. Benim iki tane hayatta felsefem var. Birinci felsefe şu. Başıma en kötü ne gelebilir? Tamam, birinci sorun bu. Tamam, en kötü ölürüm. Ölürsem zaten sorun yok. Zaten farkına varmayacağım. İki, birinci soru. İkincisi ise ben e, elimden gelen en iyisini yapmalıyım. Elimden gelen en iyisini yapmama rağmen eğer şartları, durumu, insanları, olayları değiştiremiyorsam ben yine de kendime gurur duymalıyım. Benim iki tane felsefem var hayatta. Budur. Ben elimden yaptığım sürece eğer bir şeyler değişmiyorsa benim bu konuda oturup yargılamaya hakkım yok. Değişmiyorsa değişmiyordur. Değiştirebiliyorsam değiştirebiliyorum. Mesela bugün konuştum. Birkaç tane insanın düşüncesini değiştirebilmişsem bu akşam güzel. Ama gelen insanın yüzde doksan dokuzu hala bu top programdan sonra hiçbir şey bu dersi almamış şekilde bu programdan hayatına devam edecekse benim yapacağım bir şey yok onlar için. Üzgünüm sadece.
bu süreçten sonraki online projeler ve online S T K'lar, e, hayat bizim için bu anlamda nasıl değişecek? Çünkü biliyorsunuz biz de bir, e, S T K olarak şimdi sevgili üyelerimiz, aday üyelerimiz, e, bizi merak edenler de bizleri izliyor. E, bizim hep kafamız projeye çalışıyor. Hep kafamız lider yetiştirmeye çalışıyor. Toplumda pozitif etki yaratmaya çalışıyor. Biraz evlere kapanınca sürekli fiziki olarak düşünen beynimiz tabii ki afalladı. Yani, e, online'da neler yapabiliriz? Bu tarafımız nasıl gelişecek? Nasıl geliştirmeliyiz? Ne yap, neler yapacağız? Çünkü bize çok uzak bir dünyada düşünmemiz ve bir şey üretmemiz gerekirken biraz afalladık galiba. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Esasında şimdi şöyle bakarsa ben yine bunu olumlu yönden görüyorum. Şöyle görüyorum. Ee, birçok fiziksel e, mesafeden do- dolayı e, dernek olarak düşünüyorum ben. Mesela bir Adana'da arkadaşım vardı veya Antep'te ben J C'den bahsediyorum. Tamam mı? Kıbrıs'ta arkadaşım var. E, sevgili Antep, Antalya, hatta cumartesi, cumartesi günü biz senatörler rakı, rakı, rakı sohbeti yapacağız. E, senatör Zoom üzerinden.
Oh!
Olay şu. Şimdi bunlara daha önce e, hani e, mesafeden dolayı bu insanlarla görüşmüyorduk. Tamam mı? Daha önce. Görüşmüyorduk yani. Neyse mesela çok sevmeme rağmen bir sürü C C'de arkadaşımı İzmir'de var mesela e, çok yakın dostlarım, Antep'te, Adana'da. Yıllardır görmüyorum bunları. Ancak bir eğitim için çağırdığı zaman görüyorum onları veya bir senatör sofrası için gidiyorum. Şimdi elimizde böyle bir teknoloji var. Yani demek ki yani bir sokağa çıksak bile bu teknolojiyi kullanaraktan belki bu Zoom üzerinden o insanlar belki daha yakınlaşabiliriz. Eskiden daha uzaklaşıyorduk çünkü kafamıza diyorduk ya ben ona gitmeyeyim sonra ilişkim donuyor.
Adana'ya gitmiyorsam on sene gitmiyorum. Adana'daki bütün dostlarım gidiyor. Ama şimdi demek ki bu e, teknolojiyi kullanaraktan e, bence bunları devam ettirelim bence kriz sonrasında ki demek ki o zaman dernek anlamında da bence daha sık temas hale gelebilirsiniz bu teknolojiler sayesinde eskiye göre. Ben
Peki online projeyi nasıl üretebileceğiz? Yani online projeyi nasıl, e, ne diyeyim, o kaslarımızı nasıl geliştireceğiz? Birbirimizi görmek, evet bunlar zaten bildiğimiz şeylerdi ama bilmediğimiz bir şeyi öğrenmemiz gerekiyor. E burada ne yapmamız lazım?
Yani yok tabii. Bence fiziksel olmadan bir işler yapılamaz tabii. Yani çok da abartmamak lazım. Yani ben e, tabii ki mesela belli eğitimler, D S'nin belli eğitimler daha geniş kapsamlı verilebilir. Yani sadece mesela İstanbul çok güzel bir eğitmen getiriyor. E, bundan faydalanamıyor diğer diğer şubeler mesela. Yani teknoloji kullanaraktan e, birçok şey halledebilir.
Faydayı arttıracağız.
Ama yani seni o yani beraber yaptığımız şeyler de onlar beraber yapılmalı bence. Yani eminim ben. Yani belki mesela bir birçok yani D C hep biliyorsun öğrenerek gelişiyoruz. Öyle bir dernek. Yani hata yaparak öğreniyoruz. Ee, insan teması yani bence e, alamaz. Ama e, insan teması dışında, insan teması olmadan yapmadığım şeyleri yapar hale gelebiliriz bence. Bence yani dersi öyle alıyorum ben. Yani daha önce yapmadığım alışkanlık edinerekten belki e, hem fiziksel sosyallik hem fiziksel olmayan sosyallik konusunda biraz daha. Şimdi eskiden bu tip şeyler yapmıyorduk şimdi. Yani. O yüzden belki, belki bunlar bizim ekstra yapabileceğimiz şeyler.
Evet.
Yani bunları devam ettirmeliyiz bence.
Evet.
Eski hayat dönsek bile bu alışkanlıklarımızı kaybetmemiz lazım, bu Zoom'ları.
Sevgili senatörüm, şunu da ben e, bu dönemde keşfettim. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Sürekli ücretsiz olan çok fazla bir online baskı var. Yani bir yerde birileri şarkı söylüyor, bir yerde birileri konuşma, başka bir yerde bir eğitim, başka bir yerde bir spor etkinliği. Bunların hepsi artık ücretsiz. Bir şeyler almaya geldiğimiz noktada evet hepsine katılmak istiyoruz ama online'da bir şey yapma konusunda ya da birine bir faydamız olma konusunda biz ne kadar etkiniz? altmış beş yaş üstü birine yardım ettik mi? Bir projemiz var örneğin şimdi biz e, yeni maillerini attık. E, eminim ki de çok olumlu geri dönüşler alacağız. E, ders arkadaşım diye evdeki çocuklarımıza ders çalıştırabilecek gönüllüler arıyoruz e, Türkiye şubelerimizde. Eminim ki güzel katılım olacak.
Muhteşem.
Mesela online'da hiç temas etmeden yapabileceğimiz bir proje. Biraz da şunu görüyoruz. Biz almaya geldiğinde evet çok e, mutlulukla alırken acaba birilerine vermeye geldiğimizde bu süreçte neler vermişiz? Sanki biraz oturup biraz kendimizi bu noktada değerlendirmeli miyiz? Ne dersiniz?
Ya şu, şu var tabii, insan tabii kendi insanın yani, yani insana olmayan bir şey veremez. Yani insan mesela ben niye bu kadar çok bilgi, çünkü kırk sene hep aldım, e, şimdi veriyorum yani. Sonuçta insan önce kendini geliştirmeli, e, belli bir seviyeye gelmeli, olgunluk seviyesine, ondan sonra vermeli. Yani, yani insana verebilmesi için maddi, manevi yönde kendisi önce tatmin etmesi lazım. Maslow'un Maslow'un bir piramidi var. Yani tamam, aç bir insan başkasına sevgi duymaz. Tamam, yeterince geliri olmayan bir insan başkasına yardım edemez. Ee, yani yap, eden vardır, istisnalar muhakkak vardır ama önce insanın kendi kendi ihtiyaçlarını karşılaması lazım ki e, diğer insanlara bir şey verebilsin. Ben, ben burada konuşmam şuna yani e, hali yerinde olan, e, maddi anlamda bankada sürekli parası biriken, çoğalan, e, paraya gerçekten ihtiyaç olmayan insanların yapması lazım. Yani bugün parası bir insanın yapmasını istemiyorum ama e, bugün e, Bugün hiç parası olmayan bir insan bir yaşlı bir kadını kırmızı ışıkta karşıdan karşıya geçebilir. Bir körü karşıdan karşıya, yani bir engelliyi, engelliyi karşıdan karşıya geçebilir.
Evet.
Yani böyle ufak ufak e, şeyler yapabilir yani. Anlatabiliyor muyum? Vermek insanlar hep madde olarak düşünüyorlar.
Tabii.
Bakın şu anda ben verdiğim şey bilgimi, tecrübemi veriyorum. Sen zamanını veriyorsun. E, sonuç olaraktan e, insanlar şu, şu hatayı yapıyorlar. Vermeyi sadece parayla ölçüyorlar. Para ve parayla ölçülmesi yanlış bunun. Yani vermek başka, birisini dinlemek bile e, vermektir. Birisinin, yani birisinin acısını dinlemek bile bir, vermektir. Anlıyor musun? Birisinin projesine destek olmak veya birisine referans olmak, birisine iş bulmak, onun yapmış olduğu bir projeye destek olmak.
Tabii.
Yani parayı unutun ya. Dünya her şeye parayla bakıyoruz. Yani bütün hatamız o. Şu paradan kurtulmamız lazım dünya olarak. Her şeye para olarak.
Evet, güzel bir hikaye dinledim. Birkaç gün oluyor Instagram'da. Mutlaka sizler de dinlemişsinizdir. Artık dinlemediğimiz hikaye kalmadı. Hiç param yok diyor bir adam. Ben ne verebilirim? Karşı taraftaki e, rahip de ona diyor ki yani bir gülümsemen de mi yok? Gülümseyerek insanları mutlu edebilirsin. Bu bile bir verme şekli. E, hocam çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
E, ben çok keyif aldım sizinle yayın yapmaktan.
Rica ederiz.
Bunu sık sık tekrarlayalım. E, çok da güzel bir katılım oldu.
Tamam.
Harika sorular geldi. Sizlere çok teşekkür ediyorum sevgili üyelerimiz, aday üyelerimiz, başkanlarımız, hepiniz buradasınız. E, bizi tanımayıp izleyenler de var.
Abi J C I, bir J C I, e, ben otuz dört yaşından beri J C I'yim, aşağı yukarı nerede baksanız yirmi seneye geçmiş.
E,
E, bugün, bugün, bugün size konuşuyorsam, bugün kitap yazarıysam, bugün bu kadar takipçi varsa bunun tek bir sebebi vardır, J C I'dir.
maşallah.
Yani bugün, e, J C I'de otuz dört yaşında gözümü açtım. on senemi ona verdim. E, bütün tatillerimi, bütün zamanımı ve bugün bu noktaya gelmemin, e, yüzde seksen sebebi J C I'den edinmiş olduğum eğitimler, tecrübeler, bilgiler ve dostluklardır. E, o yüzden, e, dernekler bence insanın gelişimi için en doğru yer ve kesinlikle orada bencil olmadan önce alın ama kısa bir süre sonra yavaş yavaş vermeye başlayın. Tavsiyem o.
Hocam Erdem Özdil'in bir sorusu var. Çok da kısa bir soru. Onu alalım. Özür dilerim Erdemciğim, görmemişim ben sorunu. Ee, Sayın Taner Senatörüm, Duygusal Zeka kitabı gibi yeni bir kitap yazmayı düşünüyor mu acaba demiş.
elli yaşı yazdım. Bunu yazdım. Bundan sonra çok büyük projem var. İletişim ve ilişkiler üzerine. Bütün dünyadaki çapraz ilişkileri yazmayı düşünüyorum. Ee, çünkü ilişki bence hayattaki en önemli şey ve en az yönetebildiğimiz şey. Bu konuda bir kitap yazmayı düşünüyorum. Duygusal zeka ile ilgili yazacağım, yazdım. Bence, e, ben, e, daha çok konuşarak anlatmaya çalışıyorum. Ama zaten bundan sonraki projem daha çok insanın en ihtiyacı olduğu şey ilişki kurabilmek, ilişki yönetebilmek, ilişki sürdürebilmek. Çünkü insanın hayatta en büyük sermayesi kazanmış oldukları dostluklardır bence. En büyük para değildir, arkadaşlıktır.
Çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz.
Oldu.
Bir sonraki yayında tekrar sizlerle buluşmak dileğiyle.
Tamam.
Şimdilik hoşça kalın.
Herkese sağlıklı günler.